Cilt bakım dolabınızdaki o meşhur turuncu şişeler, onlar sadece bir serum değil. Cildiniz için resmen birer süper kahraman. Peki bu kahraman, yani C vitamini tam olarak ne işe yarıyor? Ve daha da önemlisi, yüzlerce seçenek arasından kendinize en uygun olanı nasıl bulacaksınız? İşte bugün bütün bunları adım adım çözeceğiz. Hadi bugünkü yol haritamıza bir bakalım. Önce C vitamini cildimiz için neden bu kadar hayati onu anlayacağız. Sonra üç ana görevine, yani süper güçlerine bakacağız. Biraz da işin kimyasına girip saf formuyla türevleri arasındaki farkı konuşacağız. Ve tabii ki en önemlisi, tüm bu bilgilerle size en uygun ürünü nasıl seçeceğinizi öğreneceğiz. Hazırsanız dalalım konuya. Peki, size şöyle bir soru. Cildimizin sağlıklı kalmak için resmen yalvardığı ama vücudumuzun bir gram bile üretemediği o temel vitamin hangisi olabilir? İşte bu sorunun cevabı, C vitamininin neden cilt bakımında başrolde olduğunu anlamak için kilit nokta. Evet, ilk durağımız C vitamini neden cildin temel besini. Olay şu, vücudumuz bu çok önemli vitamini üretemiyor. Yani tamamen dış kaynaklara bağımlıyız. Tıpkı enerji için yemek yememiz gerektiği gibi cildimizin de sağlıklı ve canlı kalabilmesi için C vitaminini dışarıdan alması şart. Peki bu bağımlılık bizim için ne anlama geliyor?
İşin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Vücudumuz bu konuda pek de iyi bir depocu sayılmaz. Yani karaciğerde sadece birkaç haftalık bir C vitamini stoğu tutabiliyoruz, o kadar. Bunun anlamı çok net. Sürekli ve düzenli takviye yapmak zorundayız. Yoksa cildimiz bu kritik besinden mahrum kalır ve sonuçlarını da görmeye başlarız tabii.
Peki, tamam, C vitaminini aldık, sürdük diyelim. Ne yapıyor bu cildimizde tam olarak? İşte şimdi bu süper kahramanın üç temel görevine, yani marifetlerine bir bakalım. İlk ve belki de en önemli görevi cildinizin özel koruması olmak. Şöyle düşünün, C vitamini cildiniz için bir kalkan. Onu her gün maruz kaldığımız o görünmez düşmanlara, yani egzoz dumanı, güneş ışınları, şehir stresi gibi şeylere karşı koruyor. Bu serbest radikal dediğimiz zararlı molekülleri yakalayıp etkisiz hale getiriyor. Kısacası erken yaşlanmaya karşı ilk savunma hattımız. Gelelim ikinci süper gücüne, kolajen üretimini coşturması. Kolajen, cildimizin adeta iskeleti. Yani onu sıkı ve dolgun tutan yapı taşı. Ama yaşlandıkça bu iskelet zayıflıyor, değil mi? İşte C vitamini tam da bu noktada devreye giriyor ve o kolajen üretim fabrikasını tekrar tam gaz çalıştırmaya başlıyor. E sonuç ne oluyor? Tabii ki daha sıkı bir cilt ve ince çizgilere elveda. Ve üçüncü, son görevi cildi aydınlatmak. Şimdi cildinizdeki o koyu lekeler var ya, onları kontrolden çıkmış bir mürekkep fabrikası gibi düşünün. C vitamini ne yapıyor? Gidiyor ve o fabrikanın şalteri olan tirozinaz diye bir enzimi yavaşlatıyor. Haliyle hem var olan lekelerin rengi açılıyor hem de yenilerinin oluşması engelleniyor. Ve sonuçta cildiniz o hep istediğimiz pırıl pırıl tek ton görünüme kavuşuyor.
Tamam, C vitamininin ne kadar harika bir şey olduğunu anladık. Ama şöyle bir durum var. Raflara bir bakıyorsunuz, onlarca farklı C vitamini ürünü. Peki neden? İşte şimdi işin en kafa karıştırıcı kısmına geliyoruz. C vitamininin farklı formları.
İşte karşımızda cilt bakımının en büyük ikilemlerinden biri. Güç mü yoksa stabilite mi? Bakın sol tarafta L-askorbik asit var. Bu, C vitamininin saf hali, yani rock yıldızı. İnanılmaz güçlü, sonuçları çok hızlı gösteriyor ama bir o kadar da kaprisli. Hava ve ışıkla temas ettiği anda bozulmaya başlıyor. Sağ tarafta ise türevler var. Bunlar daha sakin, daha stabil kuzenleri gibi. Hemen işe başlamıyorlar, cilde girdikten sonra yavaş yavaş L-askorbik aside dönüşüyorlar. Bu yüzden cilde daha nazikler ve şişenin içinde çok daha uzun süre dayanıyorlar. Yani seçim aslında hız ve güç ile sabır ve hassasiyet arasında bir tercih.
Aslında bu, bilim insanlarının bu güçlü ama bir o kadar da narin bileşeni nasıl evcilleştirdiğinin kısa bir özeti. Düşünün, ilk başlarda C vitamini sadece laboratuvarda işe yarıyordu, ürünlerin içinde hemen bozuluyordu. Sonra ikinci nesilde susuz, silikon bazlı formüllerle stabilite arttırıldı. Üçüncü nesilde ise işte orada teknoloji devreye girdi ve C vitaminini adeta bir kapsül içine hapsederek aylarca aktif kalmasını sağladı.
Peki bu kadar türev varken hangisi sizin cildinizin ruh eşi? İşte bu tablo size yol gösterecek. Bir nevi çöp çatanlık rehberi gibi düşünebilirsiniz. Mesela cildiniz hassas ve akneye eğilimli ise sodyum askorbil fosfat en iyi arkadaşınız olabilir. Çünkü hem çok nazik hem de antibakteriyel. Cildiniz neme doymuyorsa, kuruysa veya olgunsa o zaman V C I P gibi yağda çözünen formlar harika bir seçenek. Cildinize resmen bir nem battaniyesi gibi geliyor. Magnezyum askorbil fosfat ise hani sınıfta herkesle iyi anlaşan o popüler çocuk vardır ya, işte onun gibi. Neredeyse tüm cilt tipleriyle uyumlu, sakinleştirici ve nemlendirici bir joker.
Evet, teoriyi öğrendik. İşin mantığını kavradık. Şimdi sıra en önemli kısımda. Pratikte ne yapacağız? Hadi gelin bu son bölümde tüm bu bilgilerle kendiniz için en doğru ürünü nasıl seçeceğinize bakalım.
Mükemmel C vitamini serumunu bulmak için size dört adımlık basit bir rehber. Birincisi, hedefin ne? Lekelerle mi savaşıyorsun yoksa ince çizgilerle mi? İkincisi, cildini tanı. Hassas mı, kuru mu, yağlı mı? Bu çok önemli. Üçüncüsü, biraz dedektiflik zamanı. Ürünün formülüne bakın. Hangi C vitamini türevi var içinde? Yanında E vitamini, ferulik asit gibi yardımcıları var mı? Ve dördüncü ve son adım, konsantrasyon tuzağına düşmeyin. Yüksek yüzde her zaman daha iyi demek değildir. Asıl olay formülün stabilitesi ve cildinizin o vitamini ne kadar verimli kullanabildiği, yani biyoyararlanımı.
Bakın, bu uzman görüşü de aslında tam olarak bunu söylüyor. Evet, sarkma ve kırışıklıklar için en etkili form saf L-askorbik asit olabilir. Ama eğer formül stabil değilse ve cildiniz de hassassa ya da yeni başlıyorsanız bu pek de iyi bir fikir değil. Yani mesele sadece en güçlü olanı seçmek değil, cildinizin neyi kaldırabileceğini bilmek. Özellikle bu işe yeni başlıyorsanız nazik türevlerle başlamak her zaman en güvenli yoldur.
Hadi işi biraz daha basitleştirelim. Cildiniz çok mu hassas, en ufak şeyde kızarıyor mu? O zaman düşük konsantrasyonlara ve sodyum askorbil fosfat gibi suda çözünen nazik türevlere yönelin. Cildiniz sürekli kuru ve gergin mi hissediyor? O zaman da V C I P gibi yağda çözünen türevler tam size göre. Cildinizi kurutmadan beslerler. Ve altın kural, eğer C vitamini kullanmaya yeni başlıyorsanız lütfen en yüksek konsantrasyondan başlamayın. Sakin olun. Düşük bir yüzdeyle başlayın, bırakın cildiniz yavaş yavaş alışsın. Unutmayın, eğer bugünkü anlatımdan aklınızda tek bir şey kalacaksa o da bu olsun. En iyi ürün, en yüksek yüzdeli olan değil, stabil olan ve sizin cildinizin ihtiyaçlarına uyan üründür. Etiketteki sayılara takılmayın, kendi cildinize odaklanın. Kişisel bir seçim yapmak, işte bütün mesele bu.